Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Nulls Brawl oynayacağız. Arkadaşlar oynuyordum biraz evvel. Şimdi kayıtı sildim. Bunları çıkarttık. Bakın.
Time for trouble.
Gördüğünüz gibi Bex, Lola, Rico, Tick ve Brock'u çıkarttık.
Time to steal the show.
Şimdi shop'tan yine kutu açalım. Brawl Box 2 yazdı. Çıkmadı. Ve Tick'e geldi. Big Box, yani big kutu, büyük kutu 3 yazdı. Çıkabilir arkadaşlar. Haydi be. Çıkmadı yine. Evet. Mega kutu. Oo, 5 yazdı ya. Galiba çıkabilir. Hadi be. Şimdi Omega Box açıyoruz. Omega kutu. Omega kutu 6 yazdı. 2 tane çıkabilir mi arkadaşlar? İhtimal var galiba. Bir tane. Nasıl bir tane bile çıkmadı ya. Hadi be. Şimdi kutular yerine yapalım. Arkadaşlar Türkçe'ye de koydum ve şimdi açabiliriz. Savaş kutusu. Hiçbir şey çıkmadı. Büyük kutu. 4 yazdı. Çıkabilir. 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 Çıkıyor arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? Hadi be. Oo. Kötü ya. Poco çıktı. Hadi be. Poco çıktı. 7 yaz. Hadi be. 5 yazdı. 5'ten arkadaşlar çıkmayacak ki. Yalnız 7'de çıkacak. 6'da çıkmıyor. Şimdi Omega kutuyu da açtım, çıkmadı. Bakın çıkmayacak yine. Oha. 8 yazdı arkadaşlar. Oha. 8 yazdı. Yok artık, daha neler. 2'de yazdık arkadaşlar. 2'de mi? Evet, 2'de. 1'de mi yazıyor?
Bismillah. Bu kim? Oo, yeni çıkan karakterlerden Hank. Güzel. Destansı galiba. Destansı mıydı? O zaman yine kutular aç. Arkadaşlar ben bunlar neden mi yapıyorum? Çünkü arkadaşlar dükkanda çıkıp girince dükkan yenileniyor. Ondan arkadaşlar bunu yapıyorsunuz ve kutulara geliyor. Arkadaşlar ondan ben çıkıp giriyorum yani. Şimdi büyük kutu açalım hemen. 5 çıksın büyük kutudan. Çıkmadı arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar hiçbir şeyler çıkmadı. Mega kutu. Bismillah. Bir 7 yaz. Bir 6 yaz. Ancak 6 yazsa da çıkmayacak galiba. Hadi o mega kutu, sana güveniyoruz. Neden açılmıyor ya arkadaşlar? Bayağı bir yavaş. Hadi sana güveniyorum. Hadi hadi. Bismillah. Oha. Yok artık. Arkadaşlar tam 9 tane yazdı ya. Böyle bir şey yok gerçekten. Böyle bir şey yok. İçi de yanacak arkadaşlar. Gerçek Brawl Stars olsaydı 3-4 tane çıkacaktı. Ama nasıl ya? İçi de yanmadı. Bir de yandı. Ve o zaman Bismillah. Korktu ne ya? 2 saattir bunu üzerinde mi biz yaptık? Hiçbir şey çıkmadı. Bir tek korktu. Bırak şuraya, tamam. Arkadaşlar yine yeniledim marketi. Savaşçılarımız da böyle gördüğünüz gibi. Şimdi yine dükkana giriyoruz. Savaş kutusu bir gelsin. Hadi ve 2 yazdı bundan da. Bundan sonra arkadaşlar bu sefer bildim ne yapacağım. Bu sefer anladım arkadaşlar. Şimdi oha. 4'te çıkıyor. Evet. Ve o zaman zaten 4'te ne çıkacak? Barley çıkacak tabii ki de.
Omega'yı atıyorum bir başa. Ve hiç dokunmuyorum. Arkadaşlar video burada bitmiştir. Sağ olun, sağlıcakla kalın. Bu ne lan? 13 tane çıktı ya arkadaşlar. Yok artık daha neler. 13 tane çıktı. 13 ne? Bir 3'te 4'te arkadaşlar yalnız ya. Ben 10 bekliyordum. 13 ne? 3'te yan artık. Yes. Evet işte beklenen o an geldi. Basıyorum. Nita. Oo güzel bas. Kuş çıktı. Penny çıktı ya. Yine atalım o zaman kutu. Arkadaşlar unuttum, mega kutu kalmış. 6 çıktı galiba, çıkacak arkadaşlar bundan da bir şey. Mega kutularda 6 çıkıyor. Omega kutularda yani. Evet güzel. Aa, Rosa çıktı ya. Yine marketi yeniledik. Ve yine marketi yeniledik. Haydi bismillah. Bu sefer Omega kutular bekliyorum. Yine 13 yazdı. Bu sefer 2'de %100 duracak. Bakalım. Haydi bismillah. 7, 6 hadi ya. 5 3. Yes. Yes, yes, yes. Ne çıktı? Emz çıktı. Noni çıktı. Pearl. Ve El Primo. Arkadaşlar bir efsanevi çıkartana kadar yapacağım. Evet arkadaşlar. Yine benim unutmuşum. Başka kutular kaldı. Nasıl? Bir tane yazdı lan. Ve onu da Max'i. Bir tane yazdı. Yok artık daha neler. Omega kutu gel bakayım ne olursun. Yes. 14 arkadaşlar. 14.
14. Bismillah. Bismillah. 4'te çıkar. 4'te çıkacak ya, inanıyorum. Arkadaşlar mega kutu gördüğünüz gibi dış görüşünden böyle ama açarken daha da farklı. Ama omega kutu Brawl Stars mükemmel getirdi. Yani iyi oldu ve 4'te yandı. İşte bu. Senden efsanevi çıkaracağım. Otis. Gizemli. Bu ne yapayım? Derli. Çıkma Süper Ender. Hayır ya, Dynamite. Sen neden çıktın? Tamam, bu küçük kutularda. Oo, bir efsanevi savaşçı. Efsanevi o zaman çıkarabileceğiz inşallah. 3 ne la? Bence savaş kutusundan da hiçbir şey çıkmayacak. Haydi bismillah. Haydi çıkmadım. O zaman marketi yenileyim. Geleyim. Bekleyin. Hemen bunu alalım. Arkadaşlar yeniden yeniledim. Savaş kutusu. Al. Bakın arkadaşlar eski kutulardan. Geç geç geç. Şimdi omega kutu. Hadi be, şanssızlık yaptık. Ben bir tane omega kutuya inanıyordum. O da şey olmadı. Maalesef. Ya bir de yanacak ya hiç yanmayacak. Bir de yan. Yanmadı ya. Mega kutu ne olursun, mega kutu. Mega kutu hiç olmasa sen ol. Bakın gördünüz mü? Hadi be. Yine çıkmadı hiçbir şey. Yine çıkmadı. Üçü de yazdı. O zaman biz marketi yenileyelim. Arkadaşlar bu sefer ilk mega kutudan başlıyorum. Totem yapacağım.
0 0. Şimdi savaş kutusu. 2. Hank. Şimdi de büyük kutu. 1. Şimdiki Max'e verelim. Bismillah. 11 dedi ya. Hiçbir şey yine çıkmayacak. Çıkmıyor. Bir de mi yanmayacak? Evet, yandı. Efsane bekliyoruz. Ve gözümü kapattım. Hiç görmüyorum.
Carl is my name.
Ne çıktı?
Geology is my game.
Hadi be. Sen de çıkma be. Arkadaşlar, hiç kimseye söylemeyin. Benim parayla bir tane efsane var. Ya yok ya. Hile olur. Neyse arkadaşlar, sağ olun, sağlıcakla kalın. Biraz maç seçtim. Sağ olun, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.